Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda önemli bir konuya değineceğiz. Bırakın ikinci dip tehlikesini, karşımızda bir çöküş tehlikesi var. Neden böyle keskin bir başlık atıyorum? Bunun gerekçelerini size rakamlarla, sayılarla, tablolarla vereceğim. Hatta e, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın da bir beyanatı oldu geçtiğimiz günlerde. Bu beyanatın da gerçekten ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yalnız olayları analiz ederken sadece bugüne, yarına, bir yıla, iki yıla bakarsanız kendinizi yenilmez zannedebilirsiniz. Kurduğunuz ülkenin yıkılmayacak olduğunu düşünebilirsiniz. Ama şöyle tarihe baktığınız zaman işte tarihteki hataları görürseniz şu an o hataları yaptığınızı fark ettiğiniz zaman korkuya kapılırsınız ki ben bu korkuya kapılmış durumdayım. Değerli arkadaşlarım, İster Roma İmparatorluğu olsun, bunlar tarihteki çok büyük imparatorluklardı. İster Bizans İmparatorluğu yani Doğu Roma İmparatorluğu olsun, ister Osmanlı Devleti olsun. Bütün bu imparatorlukları çökerten ana gerekçe nedir biliyor musunuz? Ülkenin ithalat cenneti olmasıdır. Eğer siz içeride üretim kapasitenizi koruyamazsanız, üretim kabiliyetinizi teknoloji geliştirerek artıramazsanız eninde sonunda on yıl, beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl sonunda yıkılırsınız arkadaşlar. Ben bugünden yarına Türkiye Cumhuriyeti'ne bir şey olur demiyorum. Zaten biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı gibi, Roma İmparatorluğu, Bizans gibi yıkılacağını da söylemiyorum. Bunu engel olacağız. Nasıl engel olacağız? Hep beraber engel olacağız. Ama bir takım sinyaller, bir takım emareler çöküş tehlikesinin olduğunu gösteriyor. İşte bu videoyla bir farkındalık sağlayıp buna hep beraber dur dememiz gerekecek. Değerli arkadaşlarım, bakın Osmanlı'dan çok ders almamız lazım. Osmanlı onu yendi, bunu kesti, biçti değil. Osmanlı nerelerde hata yaptı bunu görmemiz lazım. Neden Osmanlı büyüdü? Yükselme dönemine baktığımız zaman burada teknolojiye çok büyük önem verildiğini görüyoruz. Dönemin en iyi toplarının tophanede yapıldığını görüyoruz. Neden? Çünkü bilime meraklı bir padişah Fatih Sultan Mehmet var. Ve bu teknolojiyi kullanan Kanuni Sultan Süleyman Avrupa'da karşısında ordu bırakmıyor. Ama ne oluyor değerli arkadaşlarım işte? Halil İnalcık hocamız, Allah rahmet eylesin, Türk tarihinin en önemli insanlarından biridir. Diyor ki bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Avusturya Savaşları on üç yıl Osmanlı'yı uğraştırmıştır. Neden uğraştırmıştır? Çünkü Avrupa çok büyük keşifler yapmıştır. Yaşamına bilimi sokmuştur.
Dinin hurafelerinden kendisini kurtarmıştır ve her alanda yaşadığı teknolojik gelişmeyle ve silahlı kuvvetlerinde de yaptığı teknolojik gelişmelerle, mesela topta çok kuvvetli toplar icat ediyor, barutu değiştiriyor, tüfekleri yivli tüfek haline getiriyor ve bu tüfekler attığınız zaman zırhları deliyor. Dolayısıyla burada Osmanlı'ya karşı müthiş bir üstünlük sağlanıyor. Halil İnalcık Hoca'yı okuduğumuz zaman peki Osmanlı neden hümanist bir reform getiremedi dediğimiz zaman bunun önünde Şeyhülislam fetvalarının büyük bir engel olduğunu söylüyor. Ki Kanuni döneminde de önceki videolarımda da söyledim değerli arkadaşlarım. E, medreselerden, yani o zamanki üniversitelerden fizik, kimya, matematik gibi pozitif bilimlerin çıkartılıp daha çok dini bilimlerin konulması işte Osmanlı'da teknoloji gelişiminin önündeki en büyük engel olmuş. Siz teknolojiyi geliştirmezseniz üretiminiz, yani ekonomik hayatın içindeki üretimde de maliyetleri düşük kılacak, ihracatı kolay kılacak, sizi rekabette kuvvetli kılacak unsuru da ne yapmış olursunuz? Kaybetmiş olursunuz. Dolayısıyla sadece el tezgahlarıyla ilkel bir üretime kalan Osmanlı ekonomisi ne oluyor? Karşısında buhar gücüyle kitlesel üretim yapan teknolojiyi gördüğü zaman dağılıyor, gidiyor ve Osmanlı Devleti adeta bir ithalat cenneti haline geliyor. Bakın zamanında Bursa tekstilin merkeziyken birinci Murat döneminde, daha sonra buradan e, Batılılar, Doğulular kumaş alıp giydikleri zaman birbirlerine hava atarlarken şimdi ne oldu? Bazı arkadaşlarımız İtalyan markalarını giydiği zaman hava attığını zannediyor, değil mi? İşte bakın nereden nereye geliyoruz, bunu çok iyi düşünmemiz lazım. bin sekiz yüz elli dört yılında işte bu üretimden kopuş, teknolojiden kopuş, ülkenin bir ithalat cenneti haline gelmesi haliyle e, bütçeyi zorlamaya başlıyor. Para kazanamıyoruz çünkü üretim yok içeride, vergi toplayamıyoruz. Bu sefer devleti çevirmek için habire dış borç. bin sekiz yüz elli dört yılında Osmanlı Devleti ilk borcunu alıyor ve değerli arkadaşlarım bin sekiz yüz elli dört ile bin dokuz yüz on dört arası toplam kırk bir kez çok ağır borçlanmaya gidiyor ve araştırmacıların dediklerine göre üç yüz elli ile dört yüz milyon Osmanlı lirası bir ana parada borç alındığını görüyoruz. Peki neden böyle oldu? Toparlayalım. Neden? Çünkü bugüne bağlayacağım. Bugünün rakamlarına, bugünün açıklamalarına bağlayacağım. Osmanlı eğitimi ihmal etti. Hurafeleri öne getirdi ve teknolojide geri kaldı değerli arkadaşlarım. Buna bağlı olarak ekonomide o üretim de teknolojinin olmaması nedeniyle ilkel bir halde yapıldı ve dış dünyayla rekabet yapamadı. İthal mallar Osmanlı Devleti'ni doldurdu.
Ve haliyle ne oldu? Borçlar, borçlar. Bu da köhnemiş bir yapıyla beraber birleştiği zaman dışarıdan gelen saldırılara karşı devlet kendini koruyamadı ve yıkıldı. Şimdi değerli arkadaşlarım, size ben müsaadenizle Türkiye'nin bir ithalat cenneti nasıl olduğunu rakamlarla göstermek istiyorum. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın da beyanatı var. Ne diyor? Türkiye'yi birileri ithalat cenneti yaptı diyor. Hadi bakalım o cennet nasıl olmuş?
Değerli arkadaşlarım, bu tablomuzda ithalat cenneti Türkiye'nin yaptığı ithalat rakamlarını yıl bazında görüyorsunuz. Bu tabloyu niye size sunuyorum? Çünkü anlattım. Tarihte hangi büyük devlet batmışsa onun batma nedenine baktığımızda o ülkenin bir ithalat cenneti haline geldiğini görüyoruz. Yani üretmeyi bıraktığınız zaman, teknoloji geliştirmeyi bıraktığınız zaman, yurt dışına mal ihraç edemediğiniz zaman teknoloji olmadığı için işte bu durumda ne yapıyorsunuz? Kendi ülkeniz bir pazar yerine dönüyor, bir ithalat cenneti haline alıyor ve dışarıdan mallar gelmeye başlıyor. Peki bu gelen mallara ne yapıyorsunuz? Haliyle bir para ödüyorsunuz ve sizin alın terinizle yarattığınız o tasarruflar, o paralar sizin refahınıza değil, başkalarının refahına katkı sağlamak için yurt dışına gidiyor. İşte ithalat bu yüzden kötü bir şey. İşte bu yüzden ithalat devletleri çökerten, mali sistemi bitiren çok kötü bir alışkanlık. Bakın Türkiye'de de özellikle iki bin iki yılından sonra ithalatın ne kadar özendirildiği, ithalatın ne kadar patladığını size bu grafiklerle göstermeye çalışacağız. iki bin altı yılında yüz otuz dört milyar dolar, iki bin on bir yılında iki yüz otuz bir milyar dolar, dönüyoruz iki bin on yediye baktığımızda iki yüz yirmi yedi milyar dolar. Değerli arkadaşlarım, iki bin altı ve iki bin on sekiz yılları arasında ithalatımızın deli gibi patladığını görüyoruz. Burada ihracat da yaptık diyebilen arkadaşlar vardır ama ne yazık ki bu ihracat ithalata bağlı. Dolayısıyla ithal etmeden ihracat yapamıyoruz. Bu da çok büyük bir handikap olarak karşımızda duruyor ve en önemlisi, en önemlisi gördüğünüz iki bin altı ve iki bin on sekiz yılları arasında her yıl ortalama elli dört milyar dolar dış açık vermiş durumdayız. Yani bizim elli dört milyar dolarımız yurt dışına akmış durumda. Ve en kötüsü de ithalata verdiğimiz bir, bir, bu yüz milyarlarca dolar paralar bizim ne yaptı arkadaşlar? Bugünlere geldiğimizde, iki bin on dokuza, iki bin yirmiye geldiğimizde rezervimizi oldukça hırpaladı, bitirdi. İşte bu yüzden diyoruz ki ithalat cenneti olmaması lazım Türkiye'nin.
Bakın bir tablo değil, bir tweet gösteriyorum bu sefer. Özcan Kadıoğlu Bey'in attığı bir tweet. Diyor ki bin dokuz yüz yirmi üç ve iki bin iki dönemi toplam ithalatı Türkiye'nin bir trilyon üç yüz yetmiş yedi milyar dolar. Bakın arkadaşlar, Cumhuriyet kurulduğundan A K P iktidarına kadar bir trilyon üç yüz yetmiş yedi milyar dolarlık ithalat yapmışız. Peki A K P geldikten sonra ne olmuş arkadaşlar? iki bin üç iki bin yirmi dönemi toplam ithalat üç trilyon altı yüz yirmi beş milyar dolar. Cumhuriyet dönemi toplam ithalatı dört trilyon dokuz yüz altmış iki milyar dolar. iki bin üç iki bin yirmi döneminde yapılan ithalatın Cumhuriyet tarihindeki ithalattaki payı, yani A K P döneminin yaptığı ithalatın payı tüm Cumhuriyet tarihinde yüzde yetmiş üç. İşte değerli arkadaşlarım, bu Türk ekonomisinin şu an yaşadığı en önemli problemdir. En, e, sıkıntılı günler işte bu ithalatın patlamasından dolayı karşımızda duruyor. Bunun bu şekilde devam etmesi ne yazık ki tarihteki o kötü örnekleri aklımıza getiriyor. İşte o kötü örneklere sebebiyet vermemek için bizim ithalat belasına kesinlikle ve kesinlikle bir çare bulmamız gerekiyor.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin nasıl bir ithalat cenneti olduğunu gördük ve bu ithalat cennetinin devam etmesi de işte tarihteki örnekleri, kötü örnekleri bize çağrıştırıyor. Bakın bu ithalat olduğu için Türkiye'nin de aynen Osmanlı gibi dış borcunun arttığını görüyoruz. Bugün Türkiye'nin net dış borcu, yani brüt borcundan yurt dışındaki varlıkları çıkarttığımız zaman geriye kalan o net borç iki yüz kırk dört milyar dolar. Bu iki yüz kırk dört milyar dolar arkadaşlar gayri safi yurt içi hasılamızın yüzde otuz ikisine karşılık geliyor. Yani bir yılda ürettiğimiz mal ve hizmetlerin yüzde otuz ikisi kadar borcumuz var. Peki bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gidelim. O zaman ne kadarmış bu? Bu oran değerli arkadaşlarım şimdiden on puan daha düşük. Yani yüzde yirmi ikisiymiş. Gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yirmi ikisi kadar borçluymuşuz. iki bin yılında yüzde yirmi beşi kadar borçluymuşuz. Şimdi ne kadar? yüzde otuz ikisi kadar borçluyuz. Yani borçlarımızda çok korkunç bir artış var değerli arkadaşlarım. İthalatın arttığını gördük. Ee, borcun arttığını gördük. S dört yüzlü, Brunson'dı, işte virüstü, bu tip konularda doların da yukarı gittiğini görüyoruz. Liranın değer kaybettiğini görüyoruz. Peki o zaman Sonumuzun bir Osmanlı olmaması için neler yapmamız gerekiyor? Hani birileri Türkiye'yi ithalat cennetine çevirmiş demek yerine ülkeyi bu durumdan kurtarmak gerekmiyor mu arkadaşlarım? Evet, o yüzden burada eyleme geçmek lazım. Ve bu eylem nasıl olur değerli arkadaşlarım? Elbette ki en önemli nokta şu. Şu an Türkiye'nin başındaki en büyük bu ithalat belasının iki tane müsebbibi ülke var. Birisi Çin, diğeri Almanya. Hadi Almanya'dan yine aldığımız mallar var ama onlara sattıklarımız da var. Ama Çin'den değerli arkadaşlarım kesinlikle aldığımız milyarlarca dolarlık mal var ama hiçbir şey satamıyoruz. Ve bizim Anadolu halklarının bütün emeği Çin halkının refahına adeta akıyor. O yüzden bizim ilk önce bu adeta Türk ekonomisinin kanını emen Çin faktöründen kurtulması lazım arkadaşlar. Çin bizim yavaş yavaş sonumuzu getiriyor. Ama burada Çinlilerin suçu yok arkadaşlar. Burada ekonomiyi dışa bağlı tutan bizlerin suçu var. O yüzden bunu acil şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Bakın burada KOBİ sahibi arkadaşlarım bana şunu söyleyebilir haklı olarak. Derler ki biz yarı mamülü burada kendi başımıza üretemeyiz. Bizim sermayemiz yok. Bunun için çok büyük tesisler gerekli. Evet, haklısınız. Burada devlet öncü rolü oynamalı. Devlette bu para var. Devlet bu tesisleri kurmalı. Varlık fonuyla kurabilir. Sermaye piyasalarını çeşitli şekillerde kullanarak, işleterek bu fonları temin edebilir. Aynen Cumhuriyet'in ilk döneminde kurucu unsurların yaptığı gibi büyük bir sanayi hamlesi yapılabilir. Eğer bunu yapmazsa işte Türkiye gerçekten çok büyük sıkıntılar bizi bekler. Bakın arkadaşlar, Hintliler bile, Afrikalılar bile getirip burada araba satabiliyorlar. Nasıl bir gümrük mevzuatı vardır, nasıl bir duvarlar vardır, olmayan duvarlar bunlar. Elini kolunu sallayan geliyor Türkiye'de mamul pazarlıyor arkadaşlar. Buna bir dur dememiz lazım. Yerli sanayiyi korumamız lazım ama yanlış da anlaşılmasın. Yerli sanayiyi koruyalım derken kalitesiz mallarla da Türk halkını baş başa bırakalım demiyorum. Burada işte otorite devlettir. Devlet yarı mamülü üretecek dev tesisleri kurmalı. Devlet piyasadaki düzeni, hukuku da kurmalı. Nasıl? Standartlar yoluyla. Değerli arkadaşlarım, üretilen yerli malların kalitesi yüksek olmalı. Bunun için de Türk standartlarını yeniden ele almalı. Bu standartlar dahilinde o ilgili sanayiyi, ilgili firmaları koruma altına almalıdır. Bakın Osmanlı döneminde ne diyorlarmış? Türk gibi güçlü diyorlarmış, değil mi? Şimdi bu dönemde Türk gibi kaliteli denilmesi lazım bizim ürettiğimiz mallara. Eğer biz bunu başarabilirsek hem iç piyasada hem dışarıda e, kesinlikle başarı bizim olur diyorum. Eğer bunları yapmazsak da değerli arkadaşlarım, işte anlattım. Bırakın ikinci dibi, bir çöküş hani bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl içinde olmasa da mutlak surette karşımıza gelecektir. Ve bunu başarmanın yolu da ilk önce eğitim reformundan, hukuk reformundan geçiyor arkadaşlarım. Bunu hükümetten acil olarak istememiz lazım. Eğer bunlar yapılırsa Türkiye'nin çok büyük bir geleceği kendisini bekliyor olacak. Bunlar yapılmazsa da hiçbir şey olmayacak. Yine devletimiz kalacak. Çünkü yapan birilerini sandıkta halkımız elbette ki seçecektir diye düşünüyorum ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.